Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerle yılbaşı çiçeklerini hemen hemen her gün paylaşıyorum. Bugün de verdiğimiz vitaminlerin meyvelerini nasıl aldığımızı göstermek için ve yine iki farklı vitaminden bahsetmek için böyle bir video hazırladım siz değerli arkadaşlarım, takipçilerim için. Öncelikle kanalıma e, abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zil butonunu da açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar ben yazın, e, özellikle yaz aylarında ilkbahardan itibaren e, kışa göre e, daha çok bakım ve vitaminler veriyorum yılbaşı çiçeklerime. E, çünkü bunlar bir kış çiçeği olduğu için kışın e, soğukta yine gelişebiliyorlar. Tabii kışın da vitaminler veriyorum. Fakat e, yazın daha çok e, sık vermeye başlıyorum. Bunlar da gördüğünüz gibi verdiğim vitaminlerin minik minik meyveleri diyebiliriz. Her bir dalında yeni yeni yapraklarımız çıkar. Çıktı, çıkmaya da devam ediyor. Arkadaşlar sizlere önerdiğim vitaminleri gönül rahatlığı ile verin. Ee, bir saksınızda dahi olsa denemenizi tavsiye ederim. Bakın uçlarında minicik minicik yapraklar, yeni gelenler. E, bunları sizlere böyle tek tek göstermek istiyorum. Çünkü bakım ve vitaminlerle bunlar bu hale geliyor arkadaşlar. Ne yapıyorum? Öncelikle genel bakımdan bahsetmek istiyorum. Genel bakımım, yani çiçek, özellikle yılbaşı çiçeklerime genel bakımım, çiçeğimi soğuk yerde tutuyorum. Serin bir ortamda tutuyorum. Ee, kesinlikle direkt güneşe maruz bırakmıyorum. Havasız, karanlık bir ortamda da tutmuyorum. Evin içerisinde pencereden e, ışık gelsin içeri, güneş gelsin, gün ışığı. Bu çiçek için yeterlidir. Ama kesinlikle çok ısı, havasız bir ortamda olursa çiçeğiniz solar. Ve haftada bir kere su veriyorum. Çok aşırı sıcak bir iklimde yaşıyorsanız, yani sıcak bir şehirde yaşıyorsanız e, haftada iki kere de verebilirsiniz. Ama iki kereden fazlasını vermeyin arkadaşlar. Çünkü yılbaşı çiçeği çok fazla suyu sevmiyor. Çok fazla sulama yapıldığı zaman köklerde çürümeler oluşuyor. Şimdi bu birinci yılbaşı çiçeğim. Daha diğerlerinde de var arkadaşlar. Ben sadece böyle ikisini e, yanıma aldım. Bu da farklı bir cins yılbaşı çiçeği. İlk önce açan yılbaşı çiçeklerimden bir tanedir. Sanırım cinsinden dolayı. Ekim ayında hemen tomurcuklanıp çiçeğini açıyor ve kış boyunca bunu üç dört kez tekrarlıyor. Bununla ilgili videolarım kanalımda Var arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Bu da gördüğünüz gibi yeni dallar, yeni yapraklar çıkarmaya başladı. E, genelde yılbaşı çiçekleri kışın açar. Yazın çok nadir sürpriz yaparak açtığı olur. Fakat geneli kışın açar. O yüzden yazın çiçeğim çiçek açmıyor diye endişe etmeyiniz. Bu soğuğu görünce bir de e, çiçek bakımlıysa, vitaminliyse, güzel gelişiyorsa mutlaka Ekim ayı itibariyle tomurcuklanıp çiçeğini açmaya başlar. Evet, aynı yılbaşı çiçeği, birazcık sadece cinsi değişik, bakımları aynı arkadaşlar. Şimdi yılbaşı çiçeğimize e, dediğim gibi iki farklı vitaminden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi e, evet bu mercimek. Mercimeği haşladıktan sonra suyunu e, süzüyorum arkadaşlar. Mercimekleri içerisinden alıp suyunu veriyorum. Mercimek suyu yılbaşı çiçeklerine çok iyi geliyor. Aynı şekilde pirinç suyunu da daha önce tavsiye etmiştim. Pirinç suyu da yılbaşı çiçeklerinde çok iyi geliyor ve tüm çiçeklere iyi geliyor. Fakat bir arkadaşımız yorumda sormuş. Hemen cevap vermek istiyorum. Ee, ben pirinci ıslarken içerisine tuz koyuyorum. Zararı olmaz mı diye. Ee, arkadaşlar şimdi eğer pirincin suyunu çiçeğinize vereceğiniz zaman ıslarsanız tuz koymamanız gerek. Yani tuz zarar verebilir. O yüzden tuzsuz ıslama yapın pirinci. Ee, sonrasında suyunu çiçeklere verebilirsiniz. Aynı şekilde mercimeği de öyle. E, mercimekler suyun içerisinde şişebiliyor. Fakat onu süzdüğünüz zaman suyu çıkıyor arkadaşlar. Suyunu biraz fazla koyarsanız mercimek suyunu elde etmiş olursunuz. Onun dışında zaten sürekli sizlere bahsettiğim ve benim de sürekli yılbaşı çiçekleri başta olmak üzere tüm çiçeklerime uyguladığım çaydır arkadaşlar. Ben çayı sizlere her videomda ilk önce önermek istiyorum. Çünkü çay çiçeklere çok iyi geliyor. Çayın çöpü, çayın demi, çayın posası sevgili arkadaşlarım. Bunları mutlaka verin. Göreceksiniz ki yılbaşı çiçeğiniz bu şekilde sizin de dipdiri canlı yeni yeni yapraklar çıkartarak büyüme hızı, gelişme hızı artacak arkadaşlar. Bu da çay. Çayın deminin üstünde kalan e, soğuk bir şekilde bildiğimiz siyah çay. Bunun demini de hemen ne yapacağız? Böyle e, saksımıza dökeceğiz. Bu şimdi bir su bardağı olduğu için ben bunu iki saksıya yapacağım. Normalde bir çay bardağı olarak vermeniz yeterli arkadaşlar. E, bu işlemi haftada e, pardon ayda iki kez yapabilirsiniz. Bu kadar bir miktar bile verseniz yeterlidir arkadaşlar. Çayın çöpünü de verin. Yani çöpü dediysem çayın üstünde kalan e, demi.
Bunlar çok iyi geliyor. Eğer çiçeklerinizin yazın böyle bu denli coşması, kışın da bol bol çiçek açması için böyle vitaminlere ihtiyaç vardır arkadaşlar. Doğal gübreli topraktan sizlere sürekli bahsediyordum. Ee, yine yorumlarda bir arkadaşımız sormuş. Diyor ki gübreli toprağı nereden bulalım, bulamazsak ne yapalım diye. Normal çiçek toprağını mutlaka bulursunuz arkadaşlar. Her yerde satılıyor. Bu normal çiçek yapra- toprağının içerisine gübre e, olarak da yine iki tane sizlere alternatif söyleyebilirim. Toprağın içerisine yine kuru çay ya da çayın posasını iki avuç kadar karıştırıp harmanlayıp saksıya koyup bununla çiçeklerinizin saksı değişimini ya da çoğaltma işlemini yapabilirsiniz. Ee, yine aynı şekilde evet arkadaşlar, yine aynı şekilde kahve telvemizi de kahveyi, Türk kahvesini içtikten sonra telvemizi bir kaşık yardımıyla toprağa karıştırıp yine harmanlayıp çiçeklerimizi ekebiliriz. Alternatif olarak bunları yapabilirsiniz. Tabii ki de e, gönül ister ki doğal gübreli toprak bulun. Doğal gübre bulun. Hem çiçeklerinizi gübreleyin hem de toprak ile karıştırıp ekin. Evet, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerin yaz bakımlarına hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler de yapın, pişman olmazsınız. Hem coşar hem de bol bol çiçek açar. Kanalıma bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Ee, beğeni yapan, yorum yapan ellerinizi, kollarınızı, parmaklarınıza sağlık. Herkese mutlu günler diliyorum arkadaşlar.